İncelemeye geçmeden önce aylardır bana katlanan iPhone 7 Plus Enkaz Edition'a bir teşekkür etmek istiyorum. Kamerası buğulu, ekranı parçalı bulutlu, bataryası bitik bir halde bana katlandı. Şimdi kendisini sahneden gönderiyor ve incelemeye geçiyoruz. Çekil şuradan. Çekil. Çekil. Dilerseniz nur cemalimi görmeden önce kutu açılışını yapalım. Antişoklu bir kutuda teslim ediliyor. Tabii ürünü kullanmaya başlamadan önce hemen kılıfına takıyoruz. Az önce fırlattığım telefondan yedekleri çekip hemen geliyorum.
Bu cihazı bana Apple Türkiye gönderdi. Fakat karşılığında 13.000 Türk Lirası gibi bir rakam alması hiç hoş bir davranış değildi. Diyecekken 16.200 oldu bile. Evet, bu 256 GB'lık model. Ben genelde cihaz alırken baz model değil de bir üst kapasite tercih ediyorum. Genelde 2-3 yıldan fazla kullanıyorum bir cihazı. Kapasitesinin şişmesi bir süre sonra kaçınılmaz oluyor. Cihaz kılıfsız da kullanılabilir. Harika bir tasarımı var. Fakat az önce de izlediğiniz gibi ben kutusundan çıkarır çıkarmaz bir kılıf taktım bile. Siz az önce izlediniz ama o videonun üzerinden 10 gün geçti. 10 gündür ben bu cihazı kullanıyorum. Hatta bir ekran filmi bile taktırdım. Kılıf ve ekran filminin uyumu harika. Kenarda herhangi bir boşluk bırakmıyor. Filmin kenarları yuvarlatılmış. Bu yüzden de takılma gibi durumlar en aza indirilmiş. Şimdi de kutu içeriğine bir göz atalım. Zayıflatılmış kutu içeriğinde bir adet tip C Lightning USB kablosu, bazı evraklar, sim iğnesi ve bir adet Apple çıkarması yer alıyor. Apple, kutu tasarım açısından örnek alınabilecek bir firma. Yeterli tasarım çok güzel bir haz bırakıyor. Fakat burada dikkat etmem gereken şey kutunun değil, cihazın tasarımı. iPhone 12 ve 13 özelinde tasarım konusu bence mükemmel hatlara sahip.
Ben uzun bir süre iPhone 5, 5S ve SE modellerini kullandım ve bu uzun bir süre böyle devam etti. Fakat iPhone 6'dan başlayıp 11'e kadar devam eden yuvarlatılmış köşe tasarımı benim hiçbir zaman hoşuma gitmedi. Cihazın tasarımının yanında bu mavi rengi de gözlerimin rengine acayip yakıştı diyebilirim. Eskisi gibi sarışın olsaydım belki çok daha güzel bir kombin yakalayabilirdim ama şimdilik bununla idare edeceğiz. İdare edeceğiz demişken cihazın içinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Benim elimde zaten iPad Pro için kullandığım Apple'ın orijinal ürünü 20 Watt bir adaptör vardı. Bu yüzden bunu idareli kullanmayı düşünüyorum. Fakat eğer siz bir cihaz alacaksınız ya Apple'ın kendi ürününü tercih edin veya lisanslı bir ürünü. Farklı bir ürünü idare etmeye kalkmayın. iPhone 13 serisinin kamera yerleşimi her ne kadar alay konusu olsa da iPhone 12 Pro serisinin sensörlerini kullanıyor. Bu da bize harika fotoğraflar çekme imkanı sağlıyor. Bu arada iPhone 12 Pro'nun kamera yerleşimi de bundan çok farklı değil aslında. Ben iPhone 7 Plus'tan geçtiğim için gözüme çarpan ilk özelliklerden biri kamera oldu. Ki videonun başında diğerinin nasıl fotoğraflar çektiğini söylemiştim. İkincisi ise ekran. LCD bir ekrandan LED bir ekrana geçmek inanılmaz bir deneyim sağlıyor. Siyahlar gerçekten siyah. Üçüncüsü ise ses kalitesi. Apple tüm ürünlerinde ses kalitesinin zaten iyi olduğunu kendisi de belirtiyor. Fakat 7 Plus'tan iPhone 13 serisine geçmek inanılmaz bir ses deneyimi sağlıyor. Daha önce çentikli bir ekran kullanmadığım için çentik büyümüş mü, küçülmüş mü, yeri değişmiş mi? Bu benim deneyimleyebileceğim bir olay değildi belki de. Fakat içerdiği Face ID teknolojisi bir harika. Cihazı aldığımdan beri kurcalamadığım yeri kalmadı. Türlü türlü denemeler yapıyorum. Maske takıyorum, gözlük takıyorum, ikisini birlikte takıyorum. Fakat bir süre sonra Face ID'nin işi bıraktığını gördüm. Burada da imdada Apple Watch yetişiyor. Apple Watch'la beraber tanı özelliğini açtığım zaman yüzümde maske veya gözlük varsa bile saatim yardımıyla telefonun ekranını çok rahat bir şekilde kullanıma açabiliyordum. Her ne kadar Apple bu özelliği geliştirdiğini söylese de demek ki ufak tefek takılmalar yaşayabiliyor. Hatta bir süre dedikodu çıkmıştı. Yeni iPad Air 4'lerde ve yeni iPad mini'lerde kullanılan güç düğmesi üzerindeki Touch ID sensörü iPhone 13 serisine de gelecekti. Fakat bu söylenti de havada kaldı. Az önce ses kalitesinden bahsederken kulaklıklardan konuşmayı unuttum. Ben cihazlarımla birlikte gerek iletişim olsun, gerek müzik dinlemek veya film izlemek olsun bir AirPods kullanmayı tercih ediyorum. Gerçi benim kapalı kutu bir AirPods Pro'm var ama cihazın vizesi henüz çıkmadığı için kullanamıyorum. Ne vizesi olduğunu merak edenler Medeni Kanun'un 3. bölümünün tüm maddelerine bakabilirler. Meraklısı için açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Benim iPhone 13 ile ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra bir uzun kullanım videosu çekmeyi planlıyorum. Belki vize çıkar da cihazımla birlikte testini yaparım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu benimle paylaşabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. iPhone 13 ile çekeceğim iş videolarım ve fotoğraflarımı takip etmek için beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.